Sağlığımızı, hatta hayatımızı onlara emanet ederiz, doktorlarımıza. Bu, aslında toplum olarak kurduğumuz en temel güven bağlarından biri. Peki, ya bu güven sarsılırsa ne olur?
Düşünün, bir doktorun hatası yüzünden hayatınız geri dönülmez bir şekilde değişiyor. Peki bunun bedelini kim öder? Gelin bu sorunun hukukta ne kadar şaşırtıcı bir cevabı olduğuna birlikte bakalım. Zarar gören bir hastanın aklına gelen ilk soru tabii ki şu oluyor. Kime dava açmalıyım? Doğrudan doktora mı yoksa çalıştığı kuruma mı?
Eğer hata yapan doktor bir kamu hastanesinde çalışıyorsa, davanızın muhatabı o hatayı yapan hekim mi olmalı, yoksa o hekimin bağlı olduğu kurum, yani devlet mi? İşte bu ikilem bütün hukuki sürecin en kritik başlangıç noktası.
Cevap belki de sizi şaşırtacak ama Türk hukuk sistemine göre muhatabınız doktorun kendisi değil, doğrudan devlet. Çünkü kanunlar diyor ki, kamu görevlilerinin görevleri sırasında verdikleri zararlar için davalar kişiye değil, bağlı oldukları kuruma açılır. İşte işlerin biraz daha karmaşıklaştığı yer tam da burası. Hukuk, bir doktorun yapabileceği hatalar arasında çok ama çok önemli bir ayrım yapıyor. Ve bu ayrım davanın bütün seyrini değiştirebilecek güçte.
Hukuk burada iki temel kusur türü ortaya koyuyor. Hizmet kusuru ve kişisel kusur. Gelin şimdi bu kritik ayrımı biraz daha yakından bakalım. Hizmet kusurunu hani görevin doğası gereği ortaya çıkabilecek bir hata gibi düşünebilirsiniz. Mesela teşhis koyarken yapılan bir yanlışlık veya bir tedavi yöntemini uygularkenki bir eksiklik, yani doğrudan mesleki faaliyetin içindeyken meydana gelen hatalar bu kategoriye giriyor.
Kişisel kusur ise bambaşka bir şey. Bu artık basit bir mesleki hata olmaktan çıkıyor. Görevin sınırlarını aşan, tamamen doktorun şahsından kaynaklanan çok daha ciddi bir durumdan bahsediyoruz. İşte bu, hatanın o kırmızı çizgiyi geçtiği an.
Peki bir hatayı hizmet kusuru olmaktan çıkarıp kişisel kusur yapan o kırmızı çizgi tam olarak ne? Hukuk bunu aslında çok net kriterlerle belirlemiş durumda.
Bakın, kişisel kusur dediğimiz şey basit bir dikkatsizlik değil. İçinde kötü niyet var, kasıt var, kişisel bir çıkar ya da yetkiyi kötüye kullanma gibi unsurlar var. Bu artık profesyonel bir hatadan çok daha öte bir şey, adeta görevin özüne bir ihanet gibi.
Şimdi mantıken şöyle düşünüyorsunuz değil mi? Tamam, kusur kişiselse o zaman dava da doğrudan o kişiye açılır. Gayet makul bir çıkarım gibi duruyor ama hukuk burada bizi bir kez daha şaşırtıyor.
İşte en kritik noktalardan biri de bu. Hata, kasıtlı veya ağır kişisel kusur içerse bile, eğer görev sırasında işlenmişse, kanun diyor ki dava yine de doktora değil, devlete açılmalıdır. Evet, yanlış duymadınız. Muhatap yine ve yeniden devlet.
İyi de neden? Eğer hata bu kadar bariz bir şekilde kişisel ise devlet neden hala bir kalkan gibi önde duruyor? Bu sistemin arkasındaki felsefe ve yasal mantık ne olabilir? Bu sistemin temel prensibi aslında vatandaşı korumak. Mantık şu, o kamu görevlisi o hatayı yaparken devletin otoritesini ve imkanlarını kullanıyordu. İşte bu yüzden devlet vatandaşa karşı ilk sorumluluğu üstleniyor ve zararın tazmin edileceğini garanti ediyor.
Tabii bu durum hatayı yapan doktorun hiçbir bedel ödemeyeceği anlamına gelmiyor. Sistem içinde bireysel hesap verilebilirliği sağlayan çok önemli bir mekanizma daha var.
İşte o mekanizmanın adı rücu. Yani devlet önce mağdur vatandaşının zararını ödüyor, adaleti sağlıyor ama sonra dönüp kusurlu olan memuruna diyor ki, bu zarara sen sebep oldun, şimdi bu bedeli sen bana ödeyeceksin. Kısacası nihai fatura yine hatayı yapan kişiye kesiliyor.
Bütün bu yapı aslında çok hassas bir denge üzerine kurulu. Sistemin iki tane temel amacı var ve bu amaçlar ilk bakışta birbiriyle çelişiyor gibi görünse de aslında birbirini tamamlıyor. İşte o hassas denge tam olarak bu. Bir yanda zarar gören vatandaşın karşısında her zaman ödeme gücü olan devleti bularak hakkını almasını sağlamak var. Diğer yanda ise doktorlar gibi hayati görevler yapan kamu görevlilerini her an dava edilme korkusuyla felç olmaktan korumak ve cesurca karar alabilmelerini sağlamak var. Kısacası bu sistem vatandaşı doğrudan kamu görevlisiyle karşı karşıya getirmek yerine devletin bir kalkan gibi araya girmesini sağlıyor. Bu kalkan hem vatandaşı koruyor hem de nihai hesap verebilirliği o rücu mekanizmasıyla garanti altına almış oluyor.
Peki teorideki bu denge pratikte adaleti tam olarak sağlıyor mu? Devletin bu kalkan rolü sizce hem vatandaşı hem de kamu görevlisini korumak için gerçekten yeterli mi? Bu konudaki düşüncelerinizi yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim.